Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, Arvar T V'deyiz. Yaz bitti, sonbahar geldi, kış gelecek. E biz de ona göre kendi giyimimize, kuşamımıza dikkat edeceğiz. Yaz bitti, sonbahar geldi, havalar soğumaya başladı fakat gündem bayağı sıcak. Biliyorsunuz bir haftadan fazla bir zamandır dünya gündeminde daha çok Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantıları var. Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantılarında yapılan konuşmalar, liderler düzeyinde yapılan konuşmalar ve görüşmeler, tartışmalar e, gündem oluyor, haber oluyor. Biliyorsunuz e, Suriye adına da Ahmet Eşşara e, Cumhurbaşkanı sıfatıyla neredeyse elli yıldan fazla bir zamandır ilk defa Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir konuşma yaptı. Yani e, Hafız Esad'dan önceki zamandan başlayarak şimdiye kadar Suriye adına biri Cumhurbaşkanı sıfatıyla konuşma yapmamıştı. Ha, bazıları diyor ilk defadır, yani elli yıldan fazla bir zamandan beri ilk defadır Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Suriye adına bir konuşma yapılıyor. Halbuki öyle değil. Daha önceki yıllarda da Suriye adına konuşmalar yapılıyordu ama Cumhurbaşkanı sıfatıyla değil. Daha çok Dışişleri Bakanı düzeyinde ve başka bakanlar düzeyinde konuşmalar yapılıyordu. Ahmet Eşşara halen dünyanın birçok ülkesi tarafından terörist olarak, kağıt üzerinde de olsa terörist olarak görülüyor. E, Amerika tarafından da halen kağıt üzerinde terörist olarak görülen biri. Ona rağmen New York'a gitti ve orada e, halen de Amerika'da e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yaptı ama dönmedi. E, birçok devlet başkanları e, döndüler ama kendisi dönmedi. Sanırım e, Washington'a gitmeyi bekliyor. Hatta Washington'a gitmişken sadece Trump'la değil aynı zamanda Netanyahu ile de görüşmesi bekleniyor. Yani öyle konuşuluyor. Bugün ya da yarın bu konuda bir netlik sağlanacak.
Ve Ahmet Eşşara Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşurken özellikle Kürtlerle ilgili mesaj da vermeye çalıştı. Yani dedi, eğer Kürtler e, özerklik isteseler bu aynı zamanda Irak'ı ve Türkiye'yi de rahatsız eder. Yani Irak'ı ve Türkiye'yi rahatsız etmemesi için Kürtler özerklik veya bağımsızlık gibi bir talebi ileri sürmemeleri gerekiyor. Yani kendince Birleşmiş Milletler'de e, Kürtlere mesaj vermeye çalıştı. E, oysa Ahmet Eşşara kendisi zaten meşru bir cumhurbaşkanı değil. Kendisi meşru bir cumhurbaşkanı, bir devlet başkanı olmadığı gibi kendi yönetimi de meşru bir yönetim değil. Çünkü meşru yönetimler seçimle gelir, halktan destek alarak, halkın oyu, oyunu alarak yönetime gelirler. E, H T Ş öyle değil. H T Ş İdlib'den çıktı. Ee, Avrupalıların, Amerikalıların, yani özellikle İngilizlerin öncülüğünde hazırlanan bir oyun ile Şam'a gitti ve Şam'da yönetimini ilan etti. Geçen yıl işte e, Kasım ayından başlayarak, Aralık'tan başlayarak şimdiye kadar neredeyse on bir, on on bir ay oluyor. H T Ş bırakalım Suriye'nin genelinde Şam'da bile güvenliği sağlamış değildir. Yani özellikle Rojava bölgesinde zaten H T Ş'nin varlığı söz konusu değil. Dürzilerin yaşadığı bölgede yine H T Ş'nin varlığı söz konusu değil. Olsa da teröristvari eylemleriyle varlığı söz konusudur. Nusayrilerin yaşadığı bölgede yine varlıkları söz konusu değil. Ee, diğer bir husus da e, e, H T Ş'nin Şam'ı ele geçirmesiyle birlikte İsrail Suriye'de neredeyse egemenlik kurmaya başlamış. Şam'a yirmi kilometreye kadar İsrail gitmiştir. Dolayısıyla Ahmet Eşşara sadece Şam'da bile meşruiyetini sağlamış bir cumhurbaşkanı olmamasına rağmen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldı ve orada Suriye halkı, Suriye halkları adına konuştu. Ee, bu elbette kendi gücüyle, kendi iradesiyle olan bir şey değil.
Dediğim gibi özellikle İngilizlerin öncülüğünde Amerikalıların da işin içinde, e, Avrupalıların da işin içinde olmasıyla, Türkiye'nin de orada piyon olarak kullanılmasıyla İdlib'den çıkıp e, Halep, Hama, Humus ve Şam'a kadar gitti ve Şam'da iktidarını ilan etti H T Ş. Suriye'nin geleceği daha ne olacağı belirsiz. Kürtler zaten on iki on üç yıldır, yani iki bin on ikiden beri Rojava'da bir yönetim oluşturmuşlar. Dolayısıyla Rojava'yı Kürtler yönetiyor. Dışında K S D'nin denetimi altında olan bölgelerde yine Araplar var. Araplar da kendi bölgelerini yönetiyorlar. H T Ş'nin varlığı söz konusu değil orada. Peki süreçte Suriye'nin statüsü netleşecek. Ve Suriye'nin statüsü Suriye halklarının iradesiyle netleşmiyor. Tef, e, bu bir gerçeklik. Suriye'nin statüsü Washington, Washington'da, e, Londra'da, Paris'te verilen kararlarla netleşecek. E, Türk yöneticileri Suriye'nin statüsü Ankara'da belirlenir biçiminde bir e, hava içerisindeler ama öyle değil. Türkiye'de, Suriye'de piyon olarak kullanılıyor. Dolayısıyla Suriye'nin statüsü e, Türk devletinin iradesiyle belirlenmez. E, halen Suriye toprakları üzerinde e, Türk ordusunun varlığı söz konusu elbette. Fakat e, bu Türkiye'nin Suriye'nin geleceği üzerinde etkili olduğu anlamına gelmiyor. Geçenlerde Erdoğan ile Trump görüşürken Trump özellikle Erdoğan'a şunu söyledi. İşte dedi, sen kahramansın, sen cesaretlisin, e, kudretlisin. E, kendisine göre tabii diyor, iki bin yıldan beri siz Suriye'yi almak istediniz, alamadınız ama sen gittin aldın. Yani bir anlamda Erdoğan'a şunu söylemek istiyor. Diyor, Suriye'de önümüzdeki süreçte yaşanacak olan herhangi bir karışıklık, herhangi bir sorun olursa sorumlusu sensin.
Ama diğer taraftan da Suriye'nin geleceğiyle ilgili esas söz hakkının kendisinde olduğunu da e, çekinmeden söylüyor. E, Tom Barrack biliyorsunuz Amerika'nın hem Türkiye Büyükelçisi hem de Suriye temsilcisi. Tom Barrack her gün Suriye ile ilgili bir şey söylüyor. Yani bundan birkaç ay önce işte Suriye'de e, federal bir sistem olmaz dedi. Üniter bir yapı olmak zorunda dedi. Daha sonra baktı ki e, objektif gerçeklik öyle değil. E, onun için sözlerini değiştirdi. Suriye e, federasyona yakın bir sistem ile yönetilmek zorunda dedi. Ve yarın öbürsü gün Trump'ın talimatıyla başka şeyler de söylemeyeceği garantili değil. Dolayısıyla Suriye'nin geleceği ile ilgili Washington'da karar verilir, Londra'da karar verilir, Brüksel'de ya da e, Paris'te karar verilir. E, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Erdoğan'ın da e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na gidişi ve orada Trump'la yaptığı görüşme konuşuldu. Haber oldu. Tabii dünya çapında haber olmadı. Sadece Türkiye'de haber oldu. Erdoğan biliyorsunuz yani e, Beyaz Saray'a gitmek için can atan bir cumhurbaşkanı. Biden döneminde çok gitmek istedi ama gidemedi. Biden onu bir türlü e, Beyaz Saray'a davet etmedi. E, dostum dediği Trump daha önce e, başkan iken, yani Biden'dan, Joe Biden'dan önce Amerika başkanı iken e, Erdoğan'ı bir sefer ağırlamıştı Beyaz Saray'da. E, Trump'ın yeniden seçilmesiyle birlikte Erdoğan çok umutlandı. Her gün işte dostum Trump dedi, dostum Trump dedi ve e, alem yaptı, kullem yaptı. Trump'ın oğlunu e, e, davet etti Türkiye'ye. Kendisiyle gizli görüşmeler yaptı ve kendisine bu, çeşitli vaatlerde bulunarak e, kendisi aracılığıyla e, babası tarafından e, Beyaz Saray'a davet edildi. Yani Erdoğan bir şekilde kendisini Beyaz Saray'a davet ettirdi. Davet edilmedi aslında, ettirdi.
Ve Erdoğan ile Trump görüşmesini izleyenler biliyorlar. Ee, yani adeta Erdoğan böyle diken üzerinde oturmuş bir haldeydi. Yani Trump işte Trump'ın ağzından ne çıkacağını kimse kestiremiyor. Her an Trump kendisine işte e, bizim Orta Doğu valimiz diyebilirdi Erdoğan'a. Öyle deseydi Erdoğan ne yapacaktı? Çünkü Erdoğan kendisi daha önce de demişti ya, ben e, Büyük Orta Doğu e, projesinin e, başkanıyım. E, Büyük Orta Doğu projesinin, projesi ise Amerika projesidir. Dolayısıyla Büyük Orta Doğu projesinin e, müdürü isen yana ya da yürütücüsü isen o zaman Amerika'nın Orta Doğu valisi gibisin. Dolayısıyla Trump kendisine öyle bir şey söyleyebilirdi. Ya da Trump şöyle söyleyebilirdi. İşte bizim Erdoğan dostumuz buraya çok gelmek istiyordu. Biz aslında ona ayıracak zaman bulamıyorduk. Zamanımız yoktu ama mecbur kaldık. Kendisi New York'a gelmişken Washington'a da e, büyür ettik. Öyle de diyebilirdi Trump. Ya da başka şeyler söyleyebilirdi. Mesela şunu da diyebilirdi. İşte e, dostum Erdoğan e, buradan dönerken e, gidip e, Mazlum Kobani ile e, görüşmelidir diyebilirdi. E, şimdi bunları söyleseydi kameralar karşısında acaba Erdoğan ne derdi? Onun için Erdoğan çok böyle diken üzerinde oturmuş bir haldeydi. Ve özellikle de e, yanında Amerika'ya, Washington'a kadar götürdüğü Türk gazetecilerine de e, söylemişler. E, orada dikkatli davranın. E, beni Trump'la karşı karşıya getirecek ya da Trump'ın benimle ilgili olumsuz bir laf söylemesine yol açacak bir şeyler sormayın. Onun için de Türk gazetecileri bir şey sormadılar. Ee, sanırım sadece bir gazeteci bir şey sordu. Ee, Trump'a sordu. O da yani Erdoğan'ı rahatsız eden bir soru değildi. Dolayısıyla Trump orada tek başına basın toplantısı yapmış gibi konuştu. Yani Erdoğan orada oturmuştu. Trump konuşuyordu. Neredeyse bir saate yakın basın mensuplarıyla konuşurken hep Trump kendisi konuştu. Trump istediğini söyledi. Kendi propagandasını yaptı. Tabii Erdoğan'ı da biraz övdü. Erdoğan'ın da başını biraz okşadı. Ee, daha sonra da basına kapalı yapılan görüşmelerde önceden de zaten bildirimi yapılmıştı. Bilmem e, Kaç yüz tane e, Boeing uçağı Türkiye'ye satıldı. İşte F on altılar Türkiye'ye satıldı. F otuz beşlerle ilgili Türklerle gizli bazı e, anlaşmalar imzalandı. Yine e, enerjiyle ilgili Türkiye ile bazı anlaşmalar yapıldı. İşte biliyorsunuz e, Türkiye'de nadir elementler vardır deniliyor. Bunlar da Amerika'nın tekelinde ancak çıkarılabilir biçiminde sanırım anlaşmalar yapılmıştı. Yani basına kapalı yapılan e, görüşmede, toplantıda nelerin imzalandığını kimse bilmiyor. Bu ancak önümüzdeki süreçlerde belki kısmen ortaya çıkacak. Bazı şeyler de belki kolay kolay açıklanmayacak. Değerli arkadaşlar, bugün değinmek istedim diğer bir husus da e, Fransa'nın eski cumhurbaşkanlarından Nicolas Sarkozy'nin beş yıl hapisle cezalandırılması olayıdır. Paris Ceza Mahkemesi Nicolas Sarkozy'yi beş yıl hapisle cezalandırdı. yüz bin euro da para cezası verdi. Ve önümüzdeki günlerde Nicolas Sarkozy cezaevine girecek. Ve Fransa'da herhalde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa bir cumhurbaşkanı, eski bir cumhurbaşkanı cezaevine girmiş olacak. Daha önce Jacques Chirac da işte Paris Belediye Başkanı olduğu dönemde yaşanan yolsuzluklardan dolayı mahkum edilmişti ama cezaevine girmemişti. Nicolas Sarkozy'nin büyük bir ihtimalle önümüzdeki haftalarda cezaevine girmesi bekleniyor. Hatta Fransız radyosunu dinliyorum. Fransız radyosunda Nicolas Sarkozy'nin hangi cezaevine gireceği de söyleniyor. O cezaevinde hazırlıklar yapıldı söyleniyor. Hatta biliyorsunuz Fransa'da cezaevleri dolu. Cezaevlerinde insanların e, yatma yeri konusunda sıkıntılar yaşadığı söyleniyor. E, Nicolas Sarkozy için özellikle bir cezaevinde, Paris'teki bir cezaevinde, e, işte La Santé cezaevi deniliyor buna, e, bir hazırlık yapıldı söyleniyor. Dolayısıyla e, Nicolas Sarkozy cezaevine girecek. Neden Nicolas Sarkozy cezaevine girecek? Neden ceza aldı? Biliyorsunuz iki bin yedi yılında Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılmıştı. Ve dolayısıyla Nicolas Sarkozy o Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, dönemin Libya lideri olan e, Muammer Kaddafi'den e, fon aldığı söyleniyor. Bilmem kaç milyon dolar e, Libya'dan e, kendi seçim kampanyasında kullanmak üzere yardım aldı, fon aldı söyleniyor. Nicolas Sarkozy bunları hep inkar etti. Fakat mahkeme Nicolas Sarkozy'yi suçlu buldu. Dolayısıyla kendisine beş yıl hapis cezası verdi. Bu hapis cezasının bir kısmını da cezaevinde geçirmesi lazım. yüz bin euro da para cezasına çarptı. Şimdi Fransa'da eski bir cumhurbaşkanı cezaevine girecek. Bu burada Fransa'da özellikle çok fazla konuşulmuyor. Yani Nicolas Sarkozy taraftarları ya da işte e, Nicolas Sarkozy'nin geçmişte başkanı olduğu e, parti Les Républicainlerin taraftarları tarafından konuşuluyor. Hoş karşılanan bir şey değil. Fakat genel olarak Fransa'da ve Avrupa'da çok büyük bir olay gibi görülmüyor. Niye? Çünkü buralarda az da olsa demokrasi var. Az da olsa insan hakları var. E, dolayısıyla yargı az da olsa bağımsız. Yani ben az da olsa diyorum, aslında bağımsızdır. Bazı konularda Avrupa'daki yargı organları da aslında baskı altına alınıyor. Onun için ben az da olsa bağımsızdır diyorum ama genel olarak bağımsızlar. Mahkemeler bağımsız olarak karar veriyorlar. E, bu nedenle de Avrupa'da Nicolas Sarkozy gibi birinin cezaevine giriyor olması çok büyük şok bir olay değil. Ama Türkiye gibi bir ülkeyi, Orta Doğu ülkelerini bir biz düşündüğümüzde büyük bir olay olarak görülüyor. Mesela Türkiye'de e, bırakalım hakkında cezaevine girme kararının çıkması ya da kendisine beş yıl hapisle cezalandırma kararının mahkemelerde çıkması, Erdoğan hakkında bir mahkemede e, herhangi bir sıradan bir kararın, yani onun aleyhine sıradan bir kararın çıkması bile mümkün değil. Bırakalım Erdoğan'ı, Türkiye'de bakanlık yapmış, bakan olan değil, bakanlık yapmış biri hakkında herhangi bir mahkemenin kararını vermesi neredeyse mümkün değil. Bu nedenle Türkiye gibi bir ülkeden bakılınca Nicolas Sarkozy'nin e, cezaevine giriyor olması büyük bir şok yaratabilir, büyük bir haber olabilir. Ama buralarda öyle olmadığını söylemek istiyorum. Çok fazla da konuşulmuyor. Mesela ben Fransa'da e, bazı insanlarla konuştuğumda işte Nicolas Sarkozy cezaevine girecek, ne diyorsunuz? Çok normaldir diyor. Eğer mahkeme onu suçlu bulmuşsa suçludur demek ki, gider cezasını çeker. E şimdi bir ülkede mahkemeler eğer daha önce Cumhurbaşkanlığını yapmış biri hakkında sen suçlusun diyorsa demek ki o ülkede yargı bağımsızdır. Eğer yargı bağımsız olmamasaydı Nicolas Sarkozy gibi biri hakkında bu cezayı vermezdi. Yani Nicolas Sarkozy her ne kadar da şimdi Cumhurbaşkanı olmasa da parlamentoda ve Fransa'nın çeşitli kurumlarında Nicolas Sarkozy'nin halen etkili olduğunu söylemek gerekiyor. Ama buna rağmen yargı üzerinde etkili olamadı, baskı kuramadı ve önümüzdeki haftalarda cezaevine girecek. Arkadaşlar başka bir konu da Moldova. Bugün Moldova'da seçimler yapılıyor. Moldova biliyorsunuz Sovyetler Birliği'nin, eski Sovyetler Birliği'nin etkisi altında olan ülkelerden biri. Yani Romanya, Bulgaristan gibi ülkelerden biri. Ee, ve bugün e, orada yapılacak olan e, seçimlerde ki Avrupa basını da çok bahsediyor, krusyal önemde diyorlar. Yani çok, hatta ölüm kalım öneminde olan bir seçimden bahsediliyor. Çünkü e, Rusya e, üzerinde e, e, etkisini kurmaya çalıştığı bir ülke Moldova. Dolayısıyla Moldova'da yapılacak olan seçimlerde bugün e, sonuç şöyle çıkacak. Ya Avrupa Birliği'nden yana olan e, partiler kazanacak ya da Rusya'dan yana olan partiler kazanacak. E, bir de Moldova zaten Avrupa Birliği'ne e, e, aday ülke. E, Türkiye'den çok sonra başvuru yapmış olmasına rağmen Moldova'nın önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'ne üye olması konuşuluyor. Eğer bu seçimlerde Rusya'nın daha çok e, ya da Rus yanlısı olan partiler daha fazla oy alırlarsa o zaman Moldova'nın Avrupa Birliği'ne üye olması önünde bir engel, ciddi bir engel teşkil etmiş olacak. E, yok eğer e, Avrupa Birliği'ne yana olan partiler daha fazla oy alırlarsa Moldova'nın önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'ne tam üye olma şansı çok yüksek.
Önümüzdeki günlerde e, biz Moldova'nın bugün e, yapılacak olan, hatta bu saatlerde yavaş yavaş sandıklar açılmaya başlandı. E, bu e, seçimlerin sonuçlarıyla ilgili e, Moldova'da bulunan Murat Akbulut arkadaşım ile biz bu konuyu ele alacağız. E, programın sonuna geldik. Değerli arkadaşlar, e, Arvar T V'yi desteklemenizi istiyorum. Özellikle abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Abone iseniz de başkalarının abone olmalarını sağlarsanız çok iyi olur. Başka programlarda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.